Merhaba, omuz eklemi vücudumuzdaki en hareketli eklemdir. üç yüz altmış derecelik rotasyona, kaldırmaya, arkaya döndürmeye, içe döndürmeye ve her yöne dönme kabiliyetine sahiptir. Bu nedenle omuz ekleminde birçok patolojiyle karşılaşıyoruz. Basit yırtıklardan tam kat yırtıklara kadar, özellikle sporcularda, aktif atletlerde başüstü hareketleriyle omuz yırtıkları meydana gelebilir. Yaşlılarda ise daha çok dejeneratif, yani yıpranmaya bağlı ya da sıkışmaya bağlı omuz yırtıkları görüyoruz. Tam kat olmayan yırtıklarda kök hücre tedavileriyle oldukça başarılı sonuçlar almaktayız. Gene sporcularda kök hücre tedavileriyle başarılı sonuçlar almaktayız. Ancak omuzda tam kat bir yırtık varsa omuzu kaldıramama sorunu meydana geleceğinden bu tip sorunlar genellikle artroskopik tedavi yöntemleriyle tedavi edilebilmektedir. Omuz eklemi vücudumuzun en hareketli, en mobil eklemidir. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz.